Doktor Nesim Hüseyinpur, Kızılay'da ekip doktoru olarak çalışıyorum. Van'da çalışıyoruz. Bizim ekip bugün ayın 6'sı Yüksekova'ya geldik, Hakkari ilçesine. 4 gün burada olacağız. Ayın 6'sı, 7'si, 8'i, 9'u. 2 günde Şemdinli'ye gideceğiz. Kan bağışı almaya geldik. Şimdi de başladık. Arkadaşlarımız kan almaya başladı. Buradan kanları alıyoruz, depoluyoruz, Van'a gidiyor. Testlerden geçiyor, laboratuvarda çalışıyoruz. Sonra gerekli olan hastanelere, devlet hastaneleri, özel hastanelere dağıtıyoruz. Şu anda ekibimizi 15 Temmuz Park'ın karşısına kurduk. Siz vatandaşlardan katılım bekliyoruz. İnşallah güzel bir ekip yürütürüz. Yani Hakkari'de güzel bir değerlere ulaşabiliyoruz. Yani katılım çok iyi. Buradan memnunuz. Vatandaşlar duyarlı. Van'dan sonra işte Van'ın ilçelerine gidiyor. Bazen ilde, yani Doğu bölgesinde genelde Van çok karşılıyor yani.